Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tohum fideleme hazırlığı yapacağım. Onu göstereceğim. Toprağımız, tohumluk kutucuklarımız, bıçağımız, makasımız ve turp, iri kırmızı turp. Bunları fidelendireceğiz. Şöyle arkadaşlar, bardaklarımızın şu kısmını hafiften su alacak şekilde keselim. Bardaklarımızı alttan deldikten sonra şöyle yarım gelecek şekilde arkadaşlar toprak dolduralım. Yarım gelecek şekilde yeterli arkadaşlar. Tam dibe gitmesin. Bu tohumdan önceki süreçtir. Tohumlarımızı böyle bir yere boşaltalım arkadaşlar. Rahat kullanabileceğim şekilde. Kırmızı turp. Arkadaşlar bardaklarımız lazım. Şöyle her şeye rağmen üç tane tohum. Tohumlarımız şurada. İçine bırakalım arkadaşlar. Hani bir tanesi tutmayabilir, ikincisi veya üçüncüsü, hani riske koymadan üstüne de toprağımızı şöyle bir su payı olacak şekilde koyalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani ikincisini de deniyorum arkadaşlar. üç dört tane tohum attım içine. Bu da kırmızı turp. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları hazırlıyoruz. Arkadaşlar bardaklarınız hazır olduktan sonra üstüne suyla ıslatın. Hepsini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar turplarımızı tohumlarını attık. Topraklarıyla, suylarıyla sulandırdık. Altlarını da deldik. Şimdi müsait bir bahçenin bir köşesine müsait bir yere koyacağız. Bunlar sonbahara hazırlıktır. Bir on beş yirmi gün sonrasına e, fide vermeye başlayacak. O zaman bunları kesip toprağı içine gömelim. Bahçemizin müsait bir yerini düzeltelim arkadaşlar. Bardakları dizerken düşmeyecek şekilde. Şöyle. Bahçede hazırladığımız bir yere şöyle bahçenin bir köşesine dizin.
Turp fidelerimizin ufak bardaktan hazırladığımız saksılıklarımız tamamdır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıkla kalın. Evet arkadaşlar, geçen ektiklerimiz şu şekilde yeşerdi. Evet arkadaşlar, şöyle yarıyoruz. Şu toprağı çıkarıp bahçemize ekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel çimlenmiş. Yani bir ektikten sonra birkaç gün sonra bunları biraz seyrekleştireceğiz. Şöyle etrafına toprağını atın. Yeşermesini bekleyin. Biraz da su ilave edin. Sulayın. Kırmızı turplarımızın tohumdan ekimine kadarki suyu sizlerle paylaştım. Fidelendirme şeklini, nasıl ekileceği, nasıl fidelendirileceğini. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygılarımla.